Evet sevgili izleyiciler, kısacık bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toz zerreciği dediniz, mikroçiplerden sonra toz zerreciği kameralara geçtik.
Evet.
Hepimizin kafası karıştı, <laughs> oradan devam edelim isterseniz, bir virgül koymuştuk.
Ee, tabii hani e, konular gerçekten çok etkileyici ve şaşırtıcı. Ben de farkındayım bunun. Ama şöyle söyleyeyim, çok uzun zamandan beri e, bu konuyla ilgili olduğum için artık kimin gerçekleri söylediğini, kimin hayal gücünün etkisi altında kalarak konuştuğunu da kolayca ayırt edebiliyorum. İkinci bir
Ya bu konuda çok da fazla konuşan da yok mu Farah Hanım? Yani işte şey de diyen var, iklim değişikliğiyle alakalı dünyayı kurtarmak için aslında şey, yani dünyadaki dünyayı seviyorlar, bize de zarar vermek istemiyorlar ama işte iklim değişikliğinin sebebi de diyen var.
çok var.
Kendini kraliçe ilan eden de var. Var da var.
Maalesef var. Şimdi bana genelde sorarlar, efendim uzaylılar iyi midir, kötü müdür diye. Ben de hep derim ki insanlar nasıl? İnsanlar iyi mi yoksa kötü mü? Yani dışarıdan gelecek bir iyiliği ya da dışarıdan gelecek bir kötülüğü beklemek yerine öncelikle kişinin kendi hayatını, sonrasında toplumsal hayatını, sonrasında dünyasal hayatını daha iyiye götürmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa uzaylılar gelsin, bize yardım etsin, bizi kurtarsın, parantez içinde neden kurtarsın onu daha anlayamadım. Çünkü hep böyle bir uzaydan gelecek bir kurtarıcı bekleniliyor. Ki bunlar biraz da aslında mitolojik arketiplere giden bir şey. Yani biliyorsunuz geçmişten beri mitolojide hep yukarıdan gelecek bir varlığın, bir kahramanın insanları gelip kurtarması falan beklenir ki yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda bunu uzaylılara çevirdiler.
Ama o zaman da bir taraftan da hep şey denmiyorum işte uzaylılar geliyorlar ve dünyayı da istila ediyorlar yani. Hani bir de öyle devrilmedi mi bu konu?
Evet ama şöyle bir şey var. Ben hiçbir zaman filmlerde beklendiği gibi uçan dairelerden ışınımlarla veya efendim işte e, caddelerin birbirine karışması, insanların evlerinden koşuşturarak kaçırması, böyle bir istila olmayacak. Böyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Ve ikincisi, şimdi yine dedim ki bir disclosure bekleniyor, bir açılım bekleniyor. Anlaşılamayan bir şey var. Ufolojik çevrelerde çok fazla zaman geçirdiğim ve insanlarla çok birebir konuştuğum için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Diyorlar ki, efendim, e, uzaylılarla ilgili dosyalar açıldığı zaman dünyadaki bütün dengeler düzelecek. İşte biz aradığımız huzuru, mutluluğu, refahı filan bulacağız. Fakat açılacak olan dosya kimin dosyası? Bir, Bir takım ülkeler polis dosyalarını açtılar. Mesela İngiltere, mesela Belçika dediler ki evet dediler, bu kadar zamandan beri insanlar U F O gördüklerini veya U F O'larla yakın karşılaşma yaşadıklarını söylüyorlar ve bize bunu bir rapor olarak bildiriyorlar. Evet bakın işte yüzlerce insan görmüş.
Hı hı.
U F O'larla ilgili açılım, disclosure bu değil. Çünkü zaten herkes ihbar yaptığını, U F O ihbarı yaptığını biliyor. Önemli olan, evet, hükümetlerin resmi kanallarla veya bilim araştırma kurumlarının veya teknoloji e, çevrelerinin U F O'lar gerçektir, bizim de elimizde kanıt vardır şeklinde kanıt göstermesidir. Üçüncüsü de karşımızda teknolojik olarak bizden hakikaten çok ileri ve çok güçlü bir uygarlıklar var olduğunu görüyoruz. Çünkü bakınız işte bu mikroçipler senelerden beri vardı, şimdi dünyada yeni yeni kullanılmaya başladı ve bu bir devrimdir gibi. Bu zeka, bu dış zeka, bu dış akıl eğer ki kendisi istiyorsa, kendisi isterse tabii ki kendi varlığını şu anda tüm dünya ülkelerinin televizyonlarında canlı yayın yaparak ve tüm dünya ülkelerinin en geniş meydanlarına iniş yaparak bunu gösterebilir.
Hı hı.
Ve böyle bir hareketi hiç kimse durduramaz. Şimdi düşünün, işte uçan daire fotoğraflarını, filmlerini gösteriyorum, değil mi? Bunlar hakikaten dünyanın başkentlerine iniş yapsa kim engel olabilir?
Tabii ki.
Veya televizyon kanallarından biri yayın yapsalar veya sizin cep telefonunuza mesaj gönderseler veya da efendim canlı yayın yapsalar buna kim engel olabilir? Hiç kimse engel olamaz. Demek ki kendi tercihleri gizli kalmak. Bakınız burada gizli kalmaktan tekrar Göbekli Tepe'ye döneceğim.
Hı hı.
Şimdi dedim ki ben size Göbekli Tepe'de herhangi bir tapınak yoktu, bir tapınma yoktu ama bir öğreti vardı. Ve Göbekli Tepe'de biz sadece ve sadece erkeklerle ilgili figürler görüyoruz. Yani şu anda kadın televizyonundayım ama orada kadınlarla ilgili hiçbir bilgiye, hiçbir esere yer verilmemiş.
Evet.
Ve sonuçta şunu görüyorum, orada sadece erkeklerin üye olduğu bir kardeşlik cemiyeti vardı Göbekli Tepe'de ve bu bir felsefi cemiyet, bir öğreti cemiyetiydi. Daha sonra bu öğreti Harranlı Sabilerle önce Mezopotamya, sonra da Avrupa'ya yayıldı ve bugün New Age dediğimiz, yeni e, dünya, e, yeni yüzyıl dediğimiz e, öğretilerin temeli atıldı ki onlar oradan çıktı.
Hı hı. Yeni yüzyıl.
Bir gizlilik hakimdi. Çünkü bütün bu öğretilerde gizlilik esastır ve sadece erkekler arasında bilgi alışverişi yapılıyordu. Ve bilgiye sahip olan bunu kendi arasında paylaşmak istiyor, herkese yaymak istemiyor. Bir gizlilik var. Aynı şeyi ufoloji konusunda da görüyoruz. Bugün hala U F O'lar denir ki E, herkesin gözü önünde saklanan bir sırdır. Evet, bakın işte size bir sürü şey getirdim. U F O fotoğrafı getirdim.
Evet.
Bunların bin dokuz yüz ellilerde çekilmiş olanları var. Veya efendim işte U F O videoları var. Her şey var. Ama hala biz bu kadar kanıta rağmen ve insanların da yaşadıklarına rağmen D N A analizi yapılmış resmi bir açıklama alamıyoruz.
Hı hı.
Demek ki, demek ki bu öyle bir güç ki resmi açıklama yapılmasını da istemiyorlar. Ben böyle düşünüyorum.
Evet. Çok doğru, bu konuda gerçekten haklısınız. Peki e, Amerika'da da yaşadınız, işte Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Evet. Tabii.
E, öncelikle Türk insanından bahsetmek istiyorum. Türk insanının dünya dışı varlıklara ilgisi nasıl?
Tabii.
Bu konuda görüşünüzü alacağım. Sonra bir de sokak röportajımız var, oraya döneceğiz.
Ee, şöyle ki bizim D N A'mızda yaşadığımız topraktan gelen bir şey var. Biz bu konularla ilgiliyiz, aynı zamanda bilgiliyiz, aynı zamanda tecrübelerimiz var. Ve şimdi Türkiye'yi coğrafi olarak ele alacak olursak bir köprüdür. Tabii ki Asya ile Avrupa arasında bir köprüdür. Ve ne oluyor? Yüzyıllar boyunca öğretiler sürekli hareket halinde. Oradan oraya geliyor, oradan oraya geliyor. Yani aynı zamanda biz felsefeleri ve inanç biçimlerini hem ihraç etmişiz hem de ithal etmişiz.
Hı hı.
Yani düşünceler de ihraç ve ithal edilebiliyor. Sadece üretilen eserler değil.
Doğru.
Bu nedenle hem işte doğudan gelen öğretiler gelmiş, hem batıdan hem de bizden gitmiş. Aslında daha çoğu da Göbekli Tepe'den doğmuş, Harranlı Sabilerden Avrupa'ya yayılmış filan. Bu nedenle herhangi birine sen hiç U F O'lara inanıyor musun diye sorduğunuz zaman veya gördün mü diye sorduğunuz zaman işte on kişinin en azından beşi evet benim bu konuda bir tecrübem var veya kuzenim gördü, işte arabayla giderken gördük diye olumlu bir cevap verecektir. İkincisi, Türk basını ve medyası her zaman ve her zaman U F O gözlemlerine çok fazla yer vermiştir. Bu konuyu desteklemiştir.
Hı hı.
Zaten öyle olmasa ben de yıllar önce, neredeyse işte otuz sene oldu, bir kadın araştırmacı olarak bu kadar fazla iş yapamazdım. Ben de basından ve medya kuruluşlarından her zaman destek gördüm. Bakın siz de bugün beni davet ettiniz işte ve bu kadar rahat konuşabiliyoruz. Herhangi bir engel, engelle karşılaşmıyoruz.
Evet.
Ama Batı'da böyle değil. Özellikle Amerika'da U F O konusunun ve araştırmaların en çok yapıldığı yer gibi görünüyor ama U F O konusuna genel çoğunluk, halkın çoğunluğu son derece negatif yaklaşıyor ve inanmak, kabul etmek istemiyorlar. Bunun birçok nedeni var. Dinsel baskılar var, yöresel baskılar var. Mesela işte en son e, Başkan Donald Trump da dedi ki evet dedi, Pentagon'dan böyle bir bilgi geldi.
Evet.
Ellerinde kanıt olduklarını söylüyor ama ben inanıyor muyum? Hayır, inanmıyorum dedi. Onun ötesinde her zaman için her dört yılda bir yeni Amerikan başkanları seçileceğinde derler ki seçilmeden önce beni seçin, ben U F O'larla ilgili gerçekliği açıklayacağım. Bunu Clinton da söyledi, Obama da söyledi. Seçilirler, ondan sonra da U F O araştırma cemiyetleri hep beraber işte yüzlerce kişi toplayıp dilekçe gönderir Beyaz Saray'a. Beyaz Saray'da cevap gelir, bizim başkanımızın bu konuda bilgisi yoktur diye. Bu, bu da bir gerçektir.
Evet, peki. Ee, arkadaşlarımız dışarı çıktılar. Dilhan Ünver dışarı çıktı. Ee, sordu dünya dışı varlıklara inanıyor musunuz diye. Bakalım nasıl cevaplar gelmiş.
Bakalım.
Efendim, uzaylılara inanıyor musunuz?
Evet.
E, inanıyorum.
İnanıyorum.
Hayır.
İnanıyorum.
Hayır.
Yok, inanmıyorum.
İnanmıyorum.
Hiç sevmem.
Tanıyorsunuz.
Tanımam. Nerede görmüşler? Kim görmüş uzaylıları?
Tanımadan sevmiyorsunuz.
Tabii ki. Gelsin bir çay içecek, ondan sonra tanışalım, ondan sonra seveyim uzaylıları.
Sizce nasıl varlıklar?
O, o konuyu bilemiyorum ama bizden daha zeki oldukları kesin.
E, kafaları büyük oluyor, gözleri büyük oluyor ama farklı bir form da olabilir. Yaşadıkları gezegenin şartlarına adapte olup da öyle evrilmiş olabilirler.
Bilmiyorum. Gitmek görmek lazım.
Uzaya mı gitmek lazım?
Yani ne yapalım?
Yani bir zamanlar E T vardı. Sanki onun gibi tahmin ediyorum.
Böyle haberler çıkıyor. U F O gördük, uzaylı gördük. Bunlara inanıyor musunuz?
Ben haber izlemiyorum ama varlıklarına inanıyorum tabii ki.
Görmeden olmam, görmem lazım. Tabii.
doksan dokuz depreminde gördüm.
U F O.
Tabii, U F O değil de bir ışık gördüm yani denizin üstünde.
Kaç görüntü göstereceğim. Bunlar bakalım sizi ikna edecek mi? Bunlar onaylanmış görüntüler.
Evet.
Bakın efendim. Bilimsel olarak da. Ne diyorsunuz?
Ben hiç inanmıyorum yani onlara. İnanmıyorum.
İnanmıyorsunuz.
Görmediğim şeye inanmam.
Kim görmüş?
Bilimsel olarak da açıklandı. Var diyenler de var.
İmkanı yok. O bilgi bil, bilimsel olarak açıklayan yanıma gelsin.
Peki, Peki sizi nasıl ikna edebiliriz uzaylı olduğuna?
bir de ben göreyim, ben inanayım. Anca görürsem.
Görürsem.
Uzaylılarla çay içersem o zaman inanırım ben. <laughs>
Evet, yani çay her şeyin temeli sonuçta.
<laughs> Değil mi? Türk halkının.
Evet, çay her şeyin temeli.
Hiç sevmiyorum ama gelip bir çay içerse <laughs> barışabiliriz.
Evet. E, fakat şunu da belirtmek istiyorum. U F O'lara inanıyorum veya inanmıyorum dememek lazım. Çünkü U F O konusu teknolojik bir konu ve bu bir inanç meselesi değil. Yani mesela işte ben e, uçakların olduğuna inanıyorum ya da inanmıyorum diyemiyoruz tabii ki. Var çünkü onlar, işte biliyorum demek lazım. U F O konusunda hani.
Ama şey hani görüp görmemekle de ilgili, hani uçağı görüyoruz ama U F O'ları hani görmediğimiz için o yüzden biraz inanmak
görüp Gör, gör, mutlaka.
Zaten ufolojideki en büyük tehlikelerden biri insanların elinden çıktı, biliyor musunuz? Asıl tehlike, bu konuda bir tehlike varsa uzaylılardan gelmiyor, insanlardan çıkıyor.
Hı hı.
U F O meselesini bir inanç konusu haline getirdiler zaman içinde. E, bunun da nedeni yetkili ağızlardan e, resmi açıklamaların yapılmamasıydı, yapılmaması. Yetkili ağızlar, işte ordular, Savunma Bakanlığı vesaire e, net bir açıklama yapmadığı sürece bu konu e, dejenere edilmeye mahkumdur. İnsanların tabii ki kafası karışacaktır. İnsanlar tabii ki hem kendi gerçekliklerini hem de evrensel bir gerçekliği bilmeye hakları var. Şu gördüğünüz Kaliforniya'da çekilmiş bir gözlem. E, aynı anda on binlerce cisim, ne olduğu tanımlanamayan cisim video kameralarla saptanmış.
Evet, bunları da çok fazla oturtabileceğiniz bir şey yok. Yani ne diyeceksiniz böyle baktığınızda?
Yok. Evet, işte yak, e, kamerayla yaklaştırdığınız zaman parlak cisimler, ışıklı cisimler ama tabii ki bunlar birer gözlem uydu aracı, drone, insansız cihaz da olabilir.
Evet. Hı hı.
İçinde oturan pilotlar da olabilir, olmayabilir de. Uzaktan bakıp gittikleri sürece bir şey söylemek mümkün değil.
Ama Kaliforniya'da olduğuna göre yani Amerikalılarla ilgili bir şey de değilse sonuçta başka bir yere oturtmak gerekiyor tabii.
Dünyasal bir şey değil. Buna benzeyen, buna aynı birebir benzeyen fenomenler Meksika'da da videoya çekildi.
Hı hı.
Peru'da da videoya çekildi ve hep gündüz saatlerinde oldu bunlar. Yani açık havada ve gökyüzü açık, bulut yok. Hani genelde U F O gözlemleri işte gece olur, yıldıza benzer ışık kayar, ay mıdır, mehtap mıdır, Venüs müdür falan öyle şeyler ama bunlar da çok net gündüz yapılabilen gözlemler, yapılan gözlemler var.
Evet.
Mesela ben bunu kendi kanalımda da yayınladım. Bu da Meksika'da çekilmiş.
Hı hı.
E, pro şeklinde bir cisim. Üzerinde herhangi bir kanatı, herhangi bir çıkıntısı yok.
Evet.
Yani dünyada buna benzeyen e, hava taşıt araçları yok, kullanılmıyor. Ve e, videoya çeken kişi yer değiştiriyor, evinden çıkıyor, sokağa da iniyor ve sokaktan da çekmeye devam ediyor.
Hı hı.
E, üstelik de önemli olan hani yer değiştirip etrafı sokağa göstermesi. Şimdi e, sokakta yaptığınız röportajda bazı insanlar hiç düşünmeden evet inanıyorum diyor. Bazı insanlar da diyor ki görmeden inanmam. Çok haklı, bence mantıklı. Şu ana kadar hani ilgilenmemiştir ama karşı
Bazıları da belki hani araştırmıştır ve araştırdıktan sonra belki hani şey inanmaya karar vermişlerdir varlıklarına.
biraz evet inanmaya karar vermişti. Şeyi sormuştunuz siz bana biraz önce. Hani hiç e, gerçek uzaylı yakalandı mı vesaire diye.
Evet.
Şimdi Roswell olayını herhalde aşağı yukarı herkes duymuştur.
Hı hı.
bin dokuz yüz kırk yedide Roswell denilen New Mexico'daki kasabaya bir uçan daire düşüyor.
Evet.
Bu arada Roswell'de her sene düzenlenen bir U F O kongresi vardır. Orada da Türkiye'den ilk defa konuşma yapan benim.
Hı hı.
E, ve birçok defa gittim, orayı çok iyi tanıdım. Roswell kasabası New Mexico çölünün ortasında yer alan çok küçücük bir kasabadır. Yani bir tek e, ana caddesi falan olan bir yer. Ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında buraya bir uçan daire düşüyor. Önce radyo, o zaman tabii ancak radyo ile iletişim var. Bir de gazete bunun haberini veriyor. İşte uçan daire çiftlik arazisine düştü. Ordu Hava Kuvvetleri el koydu diyor. Ordu çünkü aynı zamanda bir hava kuvvetleri üssü var. Sonra da ertesi günü uçan daire değil de hava balonuydu diye ha- haberi yalanlıyorlar ve üstünü örtüyorlar. Fakat seneler sonra bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, Ray Santilli isminde bir yapımcı dedi ki ben dedi rastlantı sonucu dedi bu e, uçan daireden çıkan uzaylının otopsi filmini buldum dedi. Ve dedi ben bunu dünyaya satacağım dedi. Hakikaten bütün kanalları da filan parayla sattı. Sonradan da ortaya çıktı ki bu tamamen bir düzmecedir.
Evet.
Olay sahtedir. Ve ortağıyla beraber bu işi sahte tezgahladıkları, planladıkları ortaya çıktı. Hatta ortada itiraf etti, nasıl yaptıkları anlattı. Bu konuda bir de komedi filmi çekildi.
Hı hı.
Şimdi bu konunun bir komedi filmine senaryo olması üzüntü verici. Ama bu iki kişi ve birlikte planladıkları diğer arkadaşları da beraber pek çok kişiyi kandırmayı başardılar ama pek çok kişiyi de ikna edemediler. Ben o zamanlar ikna edemediklerinden biriydim. Ben bir e, adli tabip değilim. Ben bir hekim değilim. Bir, bir patolog da değilim. Ama o videoyu gördüğüm anda bunun gerçek olamayacağını biliyordum. Çünkü hakikaten inandırıcılığı yoktu. Son, sonrasında itiraf ettiler. O nedenle şu ana kadar resmi kanalları, hava kuvvetlerini, e, bilimsel araştırma birimlerini bilemiyorum. Ama uzaylıların, işte ölü uzaylının fotoğrafını çektim, itiraf ediyorum vesaire şeklinde çıkan haberlerin çoğu düzmece.
Hmm.
Ve ben e, iki bin senesinde bir kitap yazmıştım. U F O Gerçekleri ve Yalanları diye, ki o zaman daha bu kadar e, video, dijital dünya, bilgisayar dünyası gelişmemişti ki o zaman bile sahteleri yapılıyordu. Şimdi bunları üretmek çok daha kolay. Ama olayın gerçek yanını araştırmaya çıktığınızda birinci derecede kanıtınız insanlarla birebir kurulmuş olan iletişimler ki işte en önemlisi mikroçip implantlerdir. İkincisi de, ikincisi de yaşadığımız, araştırdığımız, yakinen karşımıza çıkan olaylardan biliyoruz ki dünya dışı varlıklar dünyadan seçtikleri kadın ve erkekleri üreme alanında da kullanıyorlar. Deniliyor ki dünya dışı varlıklar kendi başlarına üreme yeteneklerini kaybetmişlerdir. Kendi ırklarını devam ettiremiyorlar. Bu nedenle dünyalı kadın ve dünyalı erkeklerden yardım, destek alıyorlar ve sonuçta ortaya hem insan hem uzaylı D N A'sını taşıyan melez bebekler çıkıyor. Ki yine yaptığımız bazı araştırma,
Peki o bebekler ama herhalde dünyada yaşamıyor mu?
İşin garibi, işin garibi şöyle bir sonuca vardık. Tabii bu çok uzun bir e, süreç. Şu anda Dünyalı ve dünya dışı ebeveynden doğan bazı melezler
Yoksa o Japonya'daki o dediğiniz
e, dünyada da yaşıyor. Hatta e, bu yılın başında yaptığımız bir araştırmada bunlardan üç tanesini de İstanbul'da tespit ettik. Ki şöyle, şu anda yirmi beş otuz yaşları arasındalar. İki erkek ve bir kız vardı ve yaşadıkları olaylar var. Anne babalarının yaşadıkları olaylar, kendi yaşadıkları olaylar ve her şeyi değerlendirdiğiniz zaman bu insanların hem dünyalı hem de dünya dışı özelliklere ve genetiğe sahip olduğu ortaya çıktı.
nasıl testlere tabi oldu? Yani süren bitti, gerçekten kapatmam gerekiyor ama kapatamıyorum biraz da.
Ee, şöyle söyleyeyim, hani e, aramızdan bazı gençler diyorlar ki ben bu dünyaya uyum sağlayamıyorum, kendimi yabancı gibi hissediyorum. Hatta ben diyorlar aileme de yabancı hissediyorum kendimi. İşte ben bazı ürünleri yemek istemiyorum, bazı maddeleri kullanmak istemiyorum. Ben doğanın bu şekilde zarar görmesine dayanamıyorum, ağaç kesildiği zaman oturup ağlıyorum filan diyen insanlar var etrafımızda.
Ama Farah Hanım, hani bunu söyleyen binlerce genç var.
Ama onun dışında yaşadıkları deneyimler, kendi yaşadıkları deneyimler, anne babalarının yaşadıkları deneyimler var.
Hı hı.
İşte götürülmeler var. Genelde e, bu seçimler, seçimler anne babadan başlıyor. Yani kuşaklar boyunca takip edilen ailelerden bahsediyoruz. Ve sonuçta işte o bin dokuz yüz seksenli yıllarda patlama yapan dünya dışı varlıklar tarafından kaçırılma fenomeni sonuçlarını vermiş gibi görünüyor.
Evet. Peki süren bitti ama gerçekten hani bu sefer çok samimi söylüyorum, gerçekten konuşulacak çok şey var. E, programımıza bir bakalım, uygun olduğunuz bir gün programın devamını da bir bölüm daha yapalım. Çok sevinirim.
Elbette ne zaman isterseniz büyük bir memnuniyetle e, elimdeki bilgi birikimimi sizlerle paylaşmaktan çok mutlu olacağım. Özellikle de bunu Woman T V'de, Kadın Televizyon'da yapmaktan mutluluk duyuyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasınız. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Kadının Gündemi'nin bugün de sonuna geldik. Yarın saat on üçte biz burada olacağız. Siz de gelirseniz seviniriz. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.